Yalnız burası özel mülk hanımefendi.
Ateş! Güldürüz! Merhaba mantıcı.
Yine mi sen bir adam? Ateş!
Baba, sen neden buradasın?
Sen tahmin et.
Ayşe'nin söyleyecek.
Abi?
Ya beyefendi. Sen hangi yüzle geliyorsun buraya? Ha?
Aa, siz misafire böyle mi davranıyorsunuz? Hiç yakıştıramadım sana mantıcı. Nerede kaldı senin o aile reisi babacan tavırların?
Ateş. Al babanı götür, hani iyi şeyler olmayacak.
Hadi baba, hadi gidiyoruz. hadi.
Abi Yürü, hadi.
Hem içimize kadar ajan sokmaya kalk, bir de halimizi tavrımızı sorgula. Hiç yakıştıramamış. Allah Allah ya. Ne oldu? Tuttuğunuz kadın bir işe yaramadı mı Asaf Bey?
Kadın mı?
Perihan Hanım, siz beni tamamen yanlış anlamışsınız.
Yo, doğru anladık.
Ben hanımefendiyi tanımıyorum. Hiçbir ilgim yok.
E, ben de sizi tanımıyorum. Ama siz...
Ee, siz niye geldiniz o zaman?
Madem tanışmıyorsunuz, peki siz niye buradasınız? Ha?
Niye çevremizde sürekli dolanıp duruyorsunuz?
Cevap verin. Sizin yüzünüzden ben burada kör bıçaklara geliyordum.
Bakın ben ajan falan değilim ya. Niye olayım ki?
Niye olmayasınız?
O zarf ne o zarf? Bir şey mi verecektiniz bize?
Ee, bu zarf... E, e, ben şey için gelmiştim.
Aa, yetti artık canım, yetti. Ne dirliğimiz kaldı ne düzenliğimiz yani. Ben bunların hiçbirini istemiyorum evimde.
Gördünüz, hanımefendiyle benim hiçbir ilgim yok.
Yok, e, beyefendiyle ilgili bir şey değil.
Ee?
Söylesenize Şenay Hanım.
Ee, bu zarf... E...
E, bize ne ya? Üstelik daha dükkanı bile açmadık.
Ben galiba doğru bir zamanda gelmedim.
Ay, ne zaman doğru zamanda geldiniz ki?
Neyse, e, ben daha sonra... İyi günler.
Buyurun, buyurun.
Hadi beyefendi, hadi. Siz de.
Hadi baba, hadi.
Abi hadi.
Bak mantıcı. Sonuçta akraba sayılırız. Neticede oğlumla aile fertleri arasında tuhaf bir yakınlaşma var.
Ne diyorsun sen be adam? Ha?
Oğlumun diyorum sizin aile fertleriyle arası...
Baba, uzatma artık. Yeteri kadar rahatsızlık verdik zaten insanlara. Hadi.
Yok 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 arası falan yok. Yok ne yakın olacak olamaz da yok değil mi baba?
Yani oğlumla gelinim burada yaşıyor.
Baba yeter.
Yani siz kız tarafı sayılırsınız. Gerçi gelinimizin ailesini sizin kadar bile göremedik de, hatta hiç göremedik.
Ha öyle yani.
Şüphem, sen karışma, sana ne oluyor canım?
Beyefendiciğim o da sizin ayıbınız olsun artık ha?
Bak mantıcı, ben buraya kavgaya gürültüye gelmedim. Ama önce oğlum, sonra kardeşim bunca servete, lüks yaşama rağmen buraya kaçmayı tercih ettiler. Nedenini merak ettim.
Çünkü senin bizi içine hapsettiğin yalanların hiçbiri yok burada. Burada her şey gerçek ve her şeyiyle gerçek. O yüzden lütfen şimdi evimize gidelim abi.
Hadi baba, gidiyoruz artık yeter.
Kusura bakmayın, ben ailem adına hepinizden özür diliyorum.
Gerek yok.
Abi yeter. Yeter. Kendi meselemizle insanları huzursuz etmeyelim artık daha fazla. Hadi.
Çok safsın be kardeşim.
Baba hadi.
Evde dedim hadi.
Oh be mantıcı. Şöyle seninle karşılıklı bir muhabbet edemedik.
Abi evde dedim.
Ama umarım en kısa zamanda telafi edeceğiz.
Hadi baba, hadi, hadi.
Kısmet Asaf Bey, kısmet.
Tekrar kusura bakmayın ne olur.
Hani hem Ateş'in babası hem yaşlı, yoksa dövmek lazım böylesine ama hani...
Aman değil.
Baba ne yaptığını sanıyorsun sen?
Sen insanları niye huzursuz ediyorsun abi? Ha? Sen nasıl bir adamsın ya? Ha? Aile şerefi diye diye bize yapmadığını bırakmadın. Gelip burada insanların önünde küçük düşürüyorsun hepimizi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Avcı soyadı, aile şerefi falan senin umurunda bile değil. Senin umurunda olan tek şey o lanet olası kibri.
Yeter! Ben ailemizi küçük düşürmedim. Onu küçük düşüren, beni buraya getirip bu insanlarla muhatap eden sizlersiniz. Sen ve Ateş.
Bu boş laflara ancak kendin inanırsın. Ben artık inanmıyorum. Şimdi eve gidiyoruz ve bütün kozlarımızı evde paylaşıyoruz.
Bana karşı koz mu biriktirdiniz? Güldürmeyin beni Allah aşkına.
Hadi abi, arabaya bin de böyle aile meselelerimiz ortalık yerlere dökülmesin. Hadi.
Pekala, gidelim bakalım. Defterleri açalım.
Hadi baba, hadi. Hadi.
Ateş. Yani bak hatır gönül de tamam susuyorum da bir yere kadar oğlum be. Ha ben hakikaten babanı bu evde istemiyorum oğlum ya. Her gelişinde bir huzursuzluk oluyor yani yetti artık ama ya.
Bu araba yoksa...
Hı. Ateş'in babasının işte.
Yani Ateş'i dünyada milyarlarca insan var gidip hani baba diye neyse.
Kader işte kardeşim. İnsan anasını babasını seçemiyor ki.
Ne istiyormuş yine?
Yani çocuklar burada işte malum.
Akşam da Gülriz Hanım gelince.
Gülriz Hanım burada mıydı?
Buradaydı.
Gece evde yalnız kaldım deyip gelmiş. E, babam da evde kimseyi göremeyince sinirlenmiş. Sabah gözünü burada açtı.
Oğlum bak yanlış anlama bak. Sen de Yasemin de çocuklarımızdan ayırmadığımız, sevdiğimiz, hani ailemize soktuğumuz insanlarsınız. Ama bu adam, bu baban yani olmaz.
Sağ olun Celal amcacığım. Sağ olun. Ama inanın ki Ateş'in de yapabileceği hiçbir şey yok. Yani ben gittim, gördüm, yaşıyorum. Bu adam böyle.
Ne yaşıyorsun sen ya? Bu adam hayır yani ne yaşatıyor ki bu adam sana? Gördük yani ne yaşadığını. Bir elin yağda, ötekisi balda, kıyafetler, arabalar. O yani. Bir diyor yaşatıyor.
Fakat Yasemin, senin annenle baban iyi ki tanışmamışlar bu adamla. Hani derler ya Allah iyilerle karşılaştırsın diye. Benim böyle dünürüm olsa özür dilerim ama katil olurum vallahi ya, katil.
Sana kalmaz o baba zaten.
Ya Allah'ım ya.
Baba, baba nereye?
Ben de kafeye geçeyim.
Yardım lazım mı?
İstemez.
Kızdı herhalde.
Ya gerçek aşksan?